Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar, ben Serdar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün ikinci Astracraft videomuzu çekeceğiz. Astracraft'ın ilk videosuna gerçekten gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Ben de siz sevdiğiniz için yeni Astracraft videoları hazırlamaya bir süre devam edeceğim. Her hazırladığım video ne kadar ilgi gösterilirse ben de ona göre Astracraft hazırlamaya tekrar tekrar söylediğim gibi devam edeceğim. Video girişlerini pek beceremiyorum, kusura bakmayın. Beni ilk defa izleyenler varsa biraz kendimden bahsedeyim. Ben Serdar arkadaşlar, bunu size söyledim biliyorum ama bu kanalda mobil oyunlar hakkında her şeyi bulabilirsiniz. Listeler görebilirsiniz, gameplay ilk bakış videoları bulabilirsiniz, karşılaştırmalar bulabilirsiniz. Mobil oyunlarla ilgileniyorsanız mutlaka abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Bugün ne yapıyoruz? King of the Hill modu oynayacağız. King of the Hill moddan bahsedeceğim biraz size. İlk başta yine bir robot yaparak başlıyoruz. Ben taramalı tüfek ve roket atarlı bir tane robot yaptım. En başta da zaten oyuna girince göreceksiniz. Bu modda bölge ele geçirmeye çalışıyoruz. 3 kişi şeklinde takımlarla savaşıyoruz. Umarım güzel bir maç çıkartabilirim size. Hadi lafı daha fazla uzatmadan maça geçelim. Evet, maçı buldu gençler. Gerçekten bazen King of the Hill modunda 1 dakikaya kadar anca bulabiliyor maçı. 3 tane takımımız var. Bence takımdaki robotlar gerçekten güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Bende de gördüğünüz gibi 2 tane taramalı var. Arkama da bir tane roket yerleştirdim. Güdümlü roket. Küçük küçük de lazer atan silahlarım mevcut. Önümde 2 tane testere var. Testereler çok önemli. Umarım karşı taraf bizi çok ezmez. Roket geliyor. Bak şurada oraya bir roket yetiştirebilir miyiz ki ya, bir roket sallasak? Adamlar başlayacak bile birazdan. Oo, çok sağlam roket yedim. Çok sağlam roket yedim. Daha başlamadan kendimi onarmak zorunda kalacağım. Herkes bu yerde güdümlü alabiliyor. Millet şu an alana inmeye üşeniyor. Üşeniyor dedim, korkuyor. Hemen ben de şuraya bir tane şu adamı görmüşken Allah lazeri fena yedik. Vurun gençler. Adam son anda roket yedi. Ben şu yavaştan şu alanı ele geçirmeye başlayayım. Umarım. Hadi bakalım. Şöyle taramalıydı. Allah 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 Allah. Abi her yerden roket geliyor. Neyse, sıkıntı yok. Şu alanı ben bir ele geçireyim. Şu roketleri yemek istemiyorum abi. Bu ne, herkes roket mi almış gerçekten ya? Birinin bu alanda durması gerekiyor. Birisi <laughs> karşı tarafa bunu anlatsın. Şöyle şu tarafa ben de bir roket atacağım. Var mı? Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Roket atarken roket yedim. Çekirdeğiniz yok olmadığı sürece siz de yok olmuyorsunuz. Karşı taraf çok hızlı geldi. İlk silahlarını almaya çalışacağım.
Oğlum bizim takımda da var ya, şu roket atanlar olmasa benim acilen kaçmam lazım. Benim acilen kaçmam lazım. Şurada kendimi seri bir onaracağım. Sonra savaşa girmem lazım. Ama biz şimdiden %22'sini ele geçirdik bile. Gelin koçum gelin, sıkıntı yok. Şu idiotu bir yok edersem bu küçük çekirdekleri vurması da çok zor. Harbiden çok zor. Çekirdekleri vurmak gerçekten ayrı bir şey. Güzel, bölge tekrardan bize geçti. %28'den devam edeceğiz. Şunu yok edeceğim. Allah da ilk benim kedisin, ilk benim kedisin. İkimiz aynı anda birbirimizi vurduk. Hadi hadi hadi, sal sal sal, gel kendine, gel kendine, gel kendine. Gel koçum. Çok yanlış geldin. Oğlum böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bu modda gerçekten her şey birbirine giriyor. Çok karışıyor ortalık. Şuna bak, iki tane bacağım kaldı sadece. Yani biraz daha dayanıklı bir robot yapmaya çalışacağım ama değişen bir şey olmayacak. Gel. Sen orada kendine gelemeyeceksin. Mükemmel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. %62. Kolay bir maç olursak, kolay kazanırsak ikinci bir maça girerim gençler. Şu an kendimi tamir edemiyorum, sağlamım. Allah! Evet, şu an tamir edebilirim. Bana bir destek atarsanız sevinirim. Abi bu haritada özellikle bu bölümde mutlaka güdümlü alın. Sal abisi beni, sal abisi beni be. Öldüm. Neyse 10 saniye sonra tekrardan kendimi canlandırabiliyorum. Çok iyi oynayamıyorum biliyorum ama ben de oyuna alışmaya çalışıyorum. Eğer siz Astracraft videolarının daha fazla gelmesini isterseniz ben günlerce bunu oynayıp bu oyunda da birazcık kendimi geliştirebilirim. Şu an zaten hiç kimse böyle mükemmel oynamıyor. Ama oyunu çevirebilirler şu an. Benim acilen oraya gitmem lazım. Bu yürüyen, bu örümcek bacaklarını aldığınız zaman da çok yavaş. Tekerler biraz daha hızlı ama hareket kabiliyeti sıkıntılı oluyor. Yalnız %30 yaptılar. Abi ne yapıyorsunuz siz? Hepinizin burada ne işi var? Bunlar ne yapıyor burada? Şu an görünmez oldu adam. Bir yerlerden beni sıkıştırabilir her an. Sağımdan, solumdan, arkamdan direkt oraya da gitmiş olabilir. %50 yaptı adamlar ya. Abi mükemmel. Yemin ediyorum mükemmel. Adamlar bizim bölgemizi ele geçirdiler şu an. Şunu patlatmaya çalıştım bir an ama. Abi kendimi iyileştirmem lazım. Ama bizim acilen her... Allah belanızı vermesin. Bir salın lan bir. Oğlum salın lan beni. Ben bir daha bu modu oynamam arkadaş. Bu ne böyle be? Gel buraya. O füzeleri atan sensin değil mi?
Gel buraya. O füzeleri atan sensin. Şu füzeleri atanı öldürdük. O bizimkiler aldı bile alanı. Gel. Gel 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 gel. Sen sonunda be. Sonunda be. Zor bir maçtı. Vallahi harbiden zor bir maçtı. Karşı taraf bölge ele geçirmeyi bilse çok rahat alırdı. Çünkü çok fazla füzecileri vardı. Hemen ikinci maça geçelim. İkinci maçımızı çok seri buldu. Ben yine aynı robotla oynayacağım. İki tane otomatik bir roket devam edeceğim.
4, 2.
Bir de tabii ki ufak lazer atarlarım var.
Mission objective?
Bu arada oyunu oynayabildiniz mi gençler? Memnun musunuz oyundan? Ben Google Play yorumlarını falan okuduğum zaman birçok kişinin oyunu severek oynadığını görüyorum. Yani ben de zaten videom çok fazla izlenince oyunun sevildiğini anladım. Umarım karşı taraf tekrardan karşımıza denk gelmemiştir. Hadi bakalım, biz de roket attık. Gel. Yetişir mi? Şöyle en azından onun çekirdeğini vurmaya çalıştım da vuramadık. 2 saniye Allah'ım bir konuşturun lan bir konuşturun beni, bir salın. Adamlar nasıl vuruyor ya? Acımasız vicdansız herifler. O roketler geliyor yalnız. O roketleri senin bir tarafına monteleyeceğim, az kaldı. Gel. Gel karaktersiz herif gel. Tüm her şeyini böyle parçalarım. Abi ne oluyor? Arkadan da biri geldi. Benim kendimi tamir etmem lazım. Tutun şunları. Tutun şunları, tutun şunları. Neyse. Adamlar beni parçaladı bile. Şu arada kıyıda köşede bir kendime tamir edebilirsem devam edeceğim. Oyunda böyle, bu oyunda defalarca kill almak yok yani. Sürekli çünkü bir cümbüş var. Daha %9 ele geçirmişiz. Şunu şu bıraktığı şeyi bir kesersem. Sen var ya sen! İşte budur be. Şu bölgeyi ele geçirmemiz lazım. Direkt taramalıyı açtım. Şurada mısın? Gel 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 gel. Sağlam yedik yine. Sağlam roketi yedik yine. Mükemmel bir şekilde roket yedik ama en azından orada durarak %35'ini ele geçirdim. Diğer örümcek de geliyor. Ben bunlara örümcek diyeceğim artık. Çekirdek diyorum her seferinde ama. Abi onu rastgele attım yine de. Hiçbir silahım kalmadı ki benim. Bu adamla nasıl bir roket atar varsa arkadaş sürekli atıyor ya. İşte robotunuzu geliştirmeniz, level atlayıp yeni silahları açmanız çok önemli. Biz nasıl keseceğiz bunu? Adam benim başımda nöbet tutuyor. Adam uçan robot yapmış. Biz örümcek gibi yerlerde sürünüyoruz. Adam uçan robot yapmış. Neyse. Bizde de tank gibi bir şey var ha.
Ama adamlar harcıyorlar bizi. Yenice bölge ele geçirmeye akıl edebildiler. Bekle koçum. Bence çok geç kaldılar. Bu maçı da alırız gibi duruyor. Bu mod hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Mod benim pek hoşuma gitmedi. Oyunun mantığına birazcık aykırı gibi ama zevksiz de değil. Diğer modları da sizin için mutlaka oynayacağım arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda beraber de oynayarak video hazırlayabiliriz. Geldim koçum, bekle. Allah kaçırdım be. Abi onlar orayı acilen... Bu nasıl bir yetenek kullanıyor ya? Harbiden bu nasıl bir yetenek kullanıyor ya? Adam öyle bir yetenek kullanıyor ki karşı koymak imkansız yani. Benim de acilen seri bir şekilde level atıp güzel silahlar açmam lazım. Adamların kullandığı yeteneklere bir bak ya. Biz taramalı tüfekle olacak iş değil bu. Hemen şöyle bir oraya gidip şu roketle birilerini patlatabilirsem güzel olur. Gel buraya. Onu patlattın mı? Abi her yere adam bir şeyler bırakıyor. %60 yaptı. Bizim mecbur girmemiz lazım oraya. Adam bizim roketle çok fena girdi. Güzel, alana girdik. Burada biraz toparlayabilirsek çok iyi olacak. Seni de aldık koçum. Kill bizde kaldı. Asistimiz vardır da killimiz çok olmayabilir. Hatırlamıyorum bile. O kadar action'lı geçiyor ki. %77, %78. Hemen şuraya roketi bırakacağım. Yok mu kimse? Bizi orada mı tahmin ediyor da bunlar oraya roket atıyor bilmiyorum. Neyse bizi ıskaladı. Vurmasın biri, sürekli hareket halinde olacağım. Birinin beni vurmasını istemiyorum. O topları yemeyeceğim koçum. O topları yemeyeceğim bu sefer. Dedim ve yiyeceğim sanki birazdan. Şu roket... Oh be, kazandık. Bu maçı da kazandık. Of. Yine MVP ben mi oldum? Aynen MVP ben olmuşum. 3 tane asist, bir tane kill almışım. Rankım da güzel. King of the Hill mod böyle bir şey çok hoşuma gitmedi. Ama isterseniz, beğenirseniz bu modda da kendimi geliştirip size daha güzel videolar hazırlamak isterim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla Astracraft videosu için beğenip yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.